Çanakkale Savaşı Şehitleri başlıklı bu sunum, Çanakkale Savaşı'nda hayatını kaybeden kahramanları anmak amacıyla hazırlanmıştır. Çanakkale, Türk tarihinin en önemli dönüm noktalarından biridir ve bu savaşta verilen mücadele, ulusal bağımsızlık için büyük bir ilham kaynağı olmuştur. Çanakkale Muharebeleri, bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu ile İtilaf Devletleri arasında gerçekleşmiştir. İtilaf Devletleri, İstanbul ve Çanakkale boğazlarını ele geçirerek stratejik avantaj sağlamak istemiştir. Ancak Osmanlı direnişi karşısında başarısız olmuşlardır. Her iki taraf da büyük kayıplar vermiştir. Çanakkale Savaşı'nda zayiat ve şehit kavramları sıklıkla karıştırılmaktadır. Zayiat, askerlerin görev yapamaz hale gelmesi anlamına gelirken, şehit sayısı bu kayıpların bir kısmını ifade eder. Milli Savunma Bakanlığı, bu konuda detaylı bir liste sunmaktadır. Bu çalışmada esas alınan rakamlar Milli Savunma Bakanlığı'nın resmi verileridir. Profesör Doktor Murat Karataş Çanakkale'deki şehit sayısı ile ilgili şunları söylemektedir. Çanakkale'de her on şehitten en az ikisinin kaydı yapılmamıştır. Osmanlıca kayıtların yanlış okunması veya kaydedilmesi bu duruma neden olmuştur. Çanakkale cephesinde şehit sayısı konusunda yüzde yirmilik bir eksiklik söz konusudur. Bu durum, askeri belgelerin yeniden okunmasını gerektirmektedir. Doktor Kurmay Albay İbrahim Yıldırım Atase Başkanlığı kaynaklarına dayanarak Çanakkale şehitleri sayısının elli yedi bin üç yüz yetmiş kişi olarak kullanılmasının uygun olacağını değerlendirmektedir. Hastane kayıtları incelendiğinde ise muhtemelen bu rakamlarda değişiklik olacaktır. Türkiye ve Türkiye dışından Çanakkale şehitleri haritası, farklı ülkelerden gelen şehitlerin dağılımını göstermektedir. Suriye, Kosova, Bulgaristan, Arnavutluk, Romanya, Gürcistan, Yunanistan gibi ülkelerden gelen şehitler, bu savaşın uluslararası boyutunu gözler önüne sermektedir. Türkiye dışından Çanakkale Savaşı'na gelen şehitlerin dağılımı, Balkanlar, Ortadoğu, Afrika ve Kafkasya bölgelerine göre sınıflandırılmıştır. Balkanlardan gelen şehitler Türkiye dışından gelenlerin yüzde yirmi üç nokta dokuzunu oluşturmaktadır. Bu dağılım, savaşın geniş coğrafi etkisini yansıtmaktadır. Türkiye dışı şehitlerin dağılımı, ülkeler bazında detaylandırılmıştır. Balkanlardan gelen şehitler Türkiye dışından gelenlerin yüzde yirmi üç nokta dokuzunu oluşturmaktadır. Bu grafik, savaşın uluslararası katılımını ve etkisini göstermektedir. Çanakkale Savaşı'nda Türkiye, toplam şehitlerin yüzde seksen bir nokta sekizini vermiştir. Şehitlerin yüzde on sekiz nokta ikisi Türkiye dışından savaşa katılanlardandır.
Türkiye dışı şehitlerin dağılımı, ülkeler bazında detaylandırılmıştır. Balkanlardan gelen şehitler Türkiye dışından gelenlerin yüzde yirmi üç nokta dokuzunu oluşturmaktadır. Bu grafik, savaşın uluslararası katılımını ve etkisini göstermektedir. Çanakkale'de şehit olan Suriyeliler meselesi, Halep vilayetinin nüfus yapısı ile ilişkilidir. bin dokuz yüz on dört yılındaki Halep vilayetinin altı sancağından üç tanesinin tamamı bugünkü Türkiye sınırları içerisindedir. Doçent Doktor Yağmur Say Çanakkale'de şehit olan Suriyeliler meselesiyle ilgili olarak şunu söylemektedir. Suriye ve Filistin'den şehit olan toplam yedi yüz seksen yedi kişi karşımıza çıkar ki Suriye ve Filistin'den Çanakkale Savaşı'na katılanların çoğunluğu Türkmenlerdir. Çanakkale şehitlerinin illere göre dağılımı, Türkiye genelinde hangi illerin daha fazla şehit verdiğini göstermektedir. Bu harita, savaşın ülke genelindeki etkisini ve katılımını yansıtmaktadır. Çanakkale Savaşı'nda şehit düşenlerin yerleşimlere göre sayısı, iller bazında detaylandırılmıştır. Bursa, en fazla şehit veren il olarak öne çıkmaktadır. Bu grafik, savaşın yerel etkilerini göstermektedir. Çanakkale'de en fazla şehit veren on şehir sırasıyla Bursa, Balıkesir, Konya, Kastamonu, Manisa, Denizli, İzmir, İstanbul, Afyon ve Aydın şeklindedir. Çanakkale'de en fazla şehit veren on şehir sırasıyla Bursa, Balıkesir, Konya, Kastamonu, Manisa, Denizli, İzmir, İstanbul, Afyon ve Aydın şeklindedir. Çanakkale'de en az şehit veren on il, harita üzerinde işaretlenmiştir. Çanakkale'de en az şehit veren on şehir sırasıyla Tunceli, Amasya, Bayburt, Adıyaman, Bingöl, Muş, Mardin, Artvin, Kars ve Ağrı şeklindedir. Çanakkale'de en az şehit veren on şehir sırasıyla Tunceli, Amasya, Bayburt, Adıyaman, Bingöl, Muş, Mardin, Artvin, Kars ve Ağrı şeklindedir. Türkiye'de bölgelere göre Çanakkale'de şehit sayıları, Marmara'dan Doğu Anadolu'ya kadar farklı bölgelerdeki kayıpları göstermektedir. Marmara bölgesi, en fazla şehit veren bölge olarak öne çıkmaktadır. Türkiye'de Çanakkale'deki şehit sayılarına göre bölgelerin sıralaması şöyledir. Marmara bölgesi en fazla şehit veren bölgedir. Şehit sayılarına göre sıralama Ege, İç Anadolu, Karadeniz, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgeleri şeklindedir.
İlçelere göre İstanbul'dan verilen Çanakkale şehitleri Çatalca'dan Avcılar'a kadar sıralanmıştır. Çatalca en çok şehit veren ilçe iken Şile ve Üsküdar'da ikinci ve üçüncü sıradadır. Referanslar, sunumda kullanılan kaynakları içermektedir. Bu kaynaklar, Çanakkale Savaşı ve şehitleri hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyenler için önemli bir rehber niteliğindedir. Biz Rumeliyiz ekibi olarak bizlere özgür bir ülke bırakan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizi minnetle anıyor, Allah'tan rahmet diliyoruz.